Mütevazı ol, kasılma. Allah yanında mevki takva iledir. Yarın mahşerde bütün nesepler iptal edilecek, yalnız Allah ile olan nesep kalacak, o da takvadır. Kim olursa olsun isyan ile emrederse itaat edilmez. Sana söz söyleyene kulak ver, isterse çirkin olsun. Çünkü o kendine kıymet vermiştir. Bu suretle onun da gönlünü almış olursun. Hediyeyi reddetme, tahkir de etme. Her şeyi güzel yapmaya çalış, dedikoduyu bırak. Lüzumsuz şeyleri de çok sorma. Bil ki her hareket ve sükûn ve her giriş ve çıkışta şeriatın hükmü vardır. Bunları öğren, mallarını israfına harcama. Güçlük, matlık, nefret gösterme. Daima kolaylık, sevgi göster. Bilmeyenlere öğret. Gizli ve aşikar, yüz kızartıcı şeyleri bırak. Allah'tan utan. Kötü yolda başına bir musibet gelmeden yaşıyorsan, mağrur olma, çok şiddetli bir azaba gidiyorsun, gözünü aç. Allah'ın mekrinden hazer et. Rahmetinden ümidini kesme. Hafile rica beynini daima muhafaza eyle. Aklı gideren şeylere, müskirata hiç yanaşma. Tabi konuş, kendimi beğendireceğim diye sözde sanat gösterme. İstiğfara devam et. Hele seher vakitleri çok istiğfar et. Allah'ın bir sınıf melekleri vardır onlar, küre-i arzda bulunanlara dua ederler. Bir sınıf daha vardır ki onlar, seherlerde istiğfar eden müminlere dua ederler. Üç şeyden kork: Allah'tan, nefsinden, Allah'tan korkmayandan. Her işinde niyetin halis olsun, ihtiyarlara hürmet et, lafız-ı Kur'an olanlara ikram et. Borçlu olma, borçluluk geceleri rahatı kaçırır, gündüzleri zelil eder. Rabbinin ibadetine dünya zinetlerinden bir şey karıştırma. Dünya garazları insandan ayrılmayan hastalıklardır. Ebdalinin reislerinden bir zat, arkadaşlarıyla yeşillik, sulu bir yerden geçerken, suların şırıltısı, çayır ve çimenlerin güzelliği hoşuna gitti de, arkadaşlarından ayrıldı. O şelaleden abdest aldı, namaz kıldı, nefsinin arzusunu tatmin etti. Ama bütün arkadaşları başından dağılıverdiler. O da rütbesinden azlolundu. Binaenaleyh nefsin arzularına, ibadette de olsa tabi olma. Kimsenin ayıplarını araştırma. Nefsinle meşgul ol, onun ıslahına çalış. Çocuklarına güzel isimler koy, edeb öğret. Karınla hoş geçin, onun mertebesinde sohbet et. Kendine uydurmaya çalışma, ona medar et.
Çörek otu ölümden başka her derde devadır. Onunla şifalan. Müslüman kardeşlerinden biriyle karşılaşınca selam ver. Musafaha et. Yalnız kimsenin karşısında eğilme. Resulü Ekrem Efendimiz'e sordular. Müslüman Müslümana mülaki olunca eğilir mi? Hayır buyurdu. Musafaha ederler mi diye sorulunca evet buyurdular. Yine bir hadisi şerifte şöyle varit olmuştur. Her hangi iki Müslüman karşılaşınca selamlaşır ve musafaha ederlerse Allah onları birbirinden ayırmadan mağfiret eder. Vasiyetin daima başucunda bulunsun. Ölüm belki ansızın gelir. Kadınlarla çocuklarla çok oturma. Onların mertebesine ine ine çocuklaşır ve ahmaklaşırsın. Kadınlarla sohbette daha başka tehlikeler de vardır. Kadınların yabancı erkeklerle nazik nazik konuşmaları, onlarla sohbet etmeleri, zinetlerini göstermeleri hiç doğru değildir. Bunu her Müslümanın hanımlarına anlatması mühim vazifesidir. Bazı hanımlar erkeklere hüsnü zan ederek konuşmakta beis görmezler. Lakin erkeler hanımların hüsnü zannı gibi değildirler. Şeytan da araya girince fena neticeler husule gelir. Hanımların yanına hizmetçi diye genç delikanlılara müsaade edilmemeli, kadınlar onlarla daima hicab ardından konuşmalı. Yanından hiç ayrılmayan, daima iyilik ve kötülüklerini yazan meleklere hep aleyhine olan şeyleri yazdırma. Bir gün gelip dosyaların sana verilecek ve oku denecek. Allah sana servet ihsan etmişse onu Allah'ın razı olacağı yerlere sarf eyle. Allah'ın ihsanı olan o serveti Allah'a isyan yollarında harcama. Bazı gafillerin muvakkat yaşayışlarına aldanma. İnsan nimeti arttıkça şükrü artırmalı. Şükür etmeyenlerin kalbine gaflet gelir. Kalbi Allah'tan gafil olanların dilleri zikrullah'a, kalpleri huzura kavuşamaz. Müslüman kardeşinin namusunu koru. Onu hiçbir yerde mahcup etme. Bir Müslüman, mümin kardeşini tahkir eder, küçük düşürür ve mahcup ederse, Allah da o büyük günde, yardıma muhtaç bulunduğu günde onu rezil eder. Mideyi çok şişirme ahmaklaşırsın, yaşamak için ye. Rabbine kulluk etmek için yaşa, yemek için yaşama, semirmek için yeme. İçerisine yemek konulan kapların en şerlisi midedir.
Vücuttan düşmeyecek, vazifeden kalmayacak kadar yemeli. Midenin 1/3'üne yiyecek, 1/3'üne içecek koymalı. 1/3'ünü de nefes almak için boş bulundurmalı. Günde bir öğün sıddıkların yemeği, iki öğün müminlerin yemeğidir. Gün bir öğün üç tabiri oburların uydurmasıdır. İslamiyet'te böyle bir şey yok. Lokmaları küçük al. İyice çiğne, birini yutmadan diğerini alma. Her lokmada besmele çek. Yutunca Allah'a hamd et. Su içerken bardağın içine nefes alma. Bardağı ağzından çek de öyle nefes al. Suyu 3 nefeste iç. Bir yere yaslanarak mağrurların yediği gibi yeme, kölelerin yediği gibi ye. Sen Rabbinin sofrasında kulsun, edebe riayet et. Eğer cemaatle bir sofrada yemek yiyorsan, önünden ye. Çeşitli yemekler varsa, canının sevdiğinden doyuncaya kadar ye. Başkasının yediğine bakma, sofrada önüne bak. Hırsla yeme. Yemeğin içine sinek kanadını batırmışsa, o sineği alıp atmadan yemeğe daldır da sonra at. Çünkü onun bir kanadında zehri, diğer kanadında panzehir vardır. Evvela zehirli kanadını daldırır. Sinek insanlara zararlı bir mahluktur. Bizim görmediğimiz şeyleri nübüvvet nuru ile gören Peygamberimiz böyle haber verdiler. Bir kaba köpek dalarsa, yani bir kaptan kelp yer veya içerse, hemen onu dök ve o kabı 7 defa yıka, birisini toprak veya kumla yıka. Üstüne başına dikkat et, necaset bulaşmasın. Abdest bozunca da iyice kurulan, elbisene idrar bulaşmasın. Hem de idrar iyice kesilmeden abdest alma. Eğer abdest aldıktan sonra bir yaşlık görülürse, abdest bozulur. Seferden gelirken evine ansızın gelme. Mektup yaz, haber sal, telgraf çek, telefon et, geleceğin günü bildir. Birini döveceksen yüzüne vurma. Birini seviyorsan sevgini ona söyle, onun da seni sevmesine vesile olur. Bir imama uyunca ondan evvel tekbir alma. İmamın tekbirinden sonra al. Bütün erkanda imamın peşinde git. Kendin imam olursan, cemaatin en zayıfını düşün. Namazı uzatma. Kur'an'ın manalarını kendine tatbik et. Bilmiyorsan Allah kelamı olduğunu düşün. Rükû, sücud teşbihlerine 3 defa söyle. 3'ten az olmasın, fazla söylersen de olur. Namaza girerken vekar ve sükûnetle yürü. Uykun varken namaz kılma. Yatsı namazından evvel uyuma. Yatsı namazından sonra da konuşma, hemen yat, erken kalkarsın. Müslümanlardan birini çirkin bir işte görürsen, kendini değil, amelini gör. Eğer bu kerahatinde sadık isen, onun yaptığı fenalığı sen yapma. Eğer yaparsan müraisin.
Oruçlu iken dikkat et günah işleme. Oruç Allah'ındır. Allah, seni oruçlu halinde razı olmadığı bir şey işlerken görmesin. Orucunu da iptal eder. Eğer malın varsa, menfaati devamlı olan hayırlara sarf et. Dini malumatın varsa, onları başkalarına da yay, istifade etsinler. Yol üzerinde uyuma. Gece kabirde uyumak icap ederse, yoldan çekil. Çünkü yollarda haşerat eksik olmaz. Bir yerde oturacak veya yatacaksan, yaratılmışların şerrinden Allah'a sığınırım de. Üç kişi bir yerde iken, ikisinin gizli konuşması veya üçüncünün bilmediği bir lisan ile konuşmaları caiz değildir. Müslümanlar arasında dostluk, muhabbet, ülfet gerek. Herhangi bir Müslümanı korkutmak veya onu şüpheye düşürmek, İslam kardeşliğine aykırıdır. Horoz sesi işitince hemen Allah'ın fadlını iste. Merkep anırdığı zaman da şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Eşek şeytanı görünce anırır, horoz da meleği görünce öter. Gökte bir melek var ki horoz şeklindedir. Öttüğü zaman yerdeki horozlar onun sesini işitir ve öterler. Her halinde iyi niyetli olmaya gayret et. Salih amellere devam et. Hele gafiller, fasık ve facirler içinde bulunursan, onlara gelecek azaptan kurtulabilmek için o fitnelere dahil olmadığını kalp ve azalarında ispat etmen lazımdır. Bir adamı yüzüne karşı medhedip de onu mahcup etme. Birisi seni yüzüne karşı medhederse, yerden bir avuç toprak al da önüne döküver. Ben de diğer insanlar gibi topraktan yaratıldım, ne kadrim var de. Şafak batarken çocukları evden dışarı çıkarmayınız. Çünkü o zaman şeytanların kaynaştığı zamandır. Yemek yerken başka birisi sana bakmasın, ona da yedir. Hatip hutbe okurken konuşanlar olursa onlara sus deme. Senin de cuman batıl olur. İftarını hurma ile yap. Hurma yoksa 3 yudum su iç. İftarda acele et. Kalbini murakabe et. Bir mümin hakkında kalbine kötü bir şey gelmişse hemen onu izale et ve hüsnü zan eyle.